Bir dakikam kaldı.
Evet, hoş geldiniz diyelim Cansu Hanım. Yan yanadayız. Neler söylemek istersiniz?
Evet. Vallahi eee, çok güzel görünüyor. Heyecanlıyım. Bakalım.
Siz neler yapıyorsunuz?
İyiyim ben de. Eee, son iki günümüz filmimiz bitiyor. E, Tatlı Maya filmimiz.
Hı hı.
Eee, yoğun bir şekilde işte setteyim her gün. Güzel geçiyor.
Ne- Peki neler bekliyor bize? İddialı mısınız?
Ha, ne konuda?
Projeye dair, yapıma dair.
Bence çok sıcacık, e, çok samimi bir e, film oldu.
Hı hı.
Bakalım.
Vizyona ne zaman giriyor peki?
O henüz belli değil yani 2026 yılı gibi düşünülüyor şu anda ama e, önce galiba festivallere e, gidecek. Bakalım.
Peki son olarak da e, Veliaht'a dönmek istiyorum. Erkan Bey muhteşem bir yapım. Harika ilerliyor. Neler söylemek isterseniz takip ediyor musunuz?
Evet evet tabii ki her bölümünü izliyorum beğenerek.
Hı hı.
E, hepsi birbirinden başarılı. Güzel bir proje yani <laughs> seviyorum benim.
Marcel nerede peki bu yoğunlukta?
Marcel evde.
Esenler'de de ziyaret ettiniz sanırım sette kendilerini.
Hayır hala henüz gidemedim ama çok istiyorum merak ediyorum.
Marcel gitti mi peki sete?
Hayır.
Peki.
Tamam tutmayalım sizi.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
İyi seyirler.
Sağ ol.